Türkiye. Son yıllarda haber bültenlerinde neredeyse her gün duyduğumuz bir kelime var. Cinayet. Bir baba oğlunu öldürüyor, bir kadın boşanmak istediği eşi tarafından katlediliyor, bir genç sokak ortasında tartışma sonrası bıçaklanıyor. Peki ne oldu da Türkiye'de cinayetler böylesine arttı? Bu artışın arkasında ne var? Ekonomi mi, toplum mu, yoksa bireyler mi değişti? Bugün bu sorunun cevabını birlikte arayacağız. 1. Ekonomik baskılar ve umutsuzluk. Son yıllarda Türkiye'de geçim sıkıntısı, işsizlik ve ekonomik stres adeta her eve, her bireye dokunur hale geldi. Uzmanlara göre ekonomik kriz dönemlerinde suç oranları artıyor. Çünkü insanlar çaresizlik ve öfke arasında sıkışıyor. Maddi sıkıntı psikolojik baskıyı getiriyor ve bastırılmış öfke bazen en yakınındaki insana yöneliyor. Bir araştırmada cinayetlerin büyük kısmının aile içi tartışmalardan çıktığı tespit edildi. Yani suçlu yabancı değil, çoğu zaman aynı evin içinde yaşıyor. 2. Toplumsal çöküş ve ruhsal çatlama. Psikologlara göre Türkiye'de son 10 yılda öfke kontrolü ciddi bir sorun haline geldi. Sokakta, trafikte, sosyal medyada. Her yerde patlamaya hazır bir sinir hali. Peki neden? Çünkü insanlar artık kendilerini duyuramadıklarını, adalete ulaşamadıklarını ve değer göremediklerini hissediyor. Bu da biriken öfkeyi tetikliyor ve küçük bir kıvılcım büyük bir felakete dönüşüyor. Cezasızlık algısı. Birçok hukukçu Türkiye'de suç oranlarının artmasında cezasızlık algısının önemli rol oynadığını söylüyor. Yani insanlar nasıl olsa kurtulurum diyebiliyor. Mahkemelerin uzun sürmesi, cezaların ertelenmesi veya iyi hal indirimi gibi kararlar toplumda adalet yok duygusunu güçlendiriyor. Adaletin zayıf olduğu yerde şiddet artıyor. Çünkü korku ve saygı yerini intikama bırakıyor. 4. Silahlanma ve şiddetin normalleşmesi. Son 5 yılda Türkiye'de bireysel silahlanma ciddi biçimde arttı. Ruhsatlı ya da ruhsatsız milyonlarca kişi artık silah taşıyor. Artık her tartışma, her kavga ölümle sonuçlanabiliyor. Ve medya. Her gün ekranda gördüğümüz şiddet sahneleri şiddeti normalleştiriyor. Toplum adım adım şiddete alışıyor. 5. Kadın cinayetleri ve toplumsal cinsiyet rolleri. Türkiye'de artan cinayetlerin en acı boyutu kadın cinayetleri. Her yıl yüzlerce kadın en yakınındaki erkek tarafından öldürülüyor. Sebep mi? Çoğu zaman sadece boşanmak istediği veya artık susmak istemediği için.
Kadınların hayat hakkı erkek egemen zihniyeti baskısı altında yok ediliyor. Bu cinayetler sadece bireysel değil, toplumsal bir yara ve bu yara her geçen gün biraz daha derinleşiyor. 6. Göç, kalabalık ve sosyal çatışma. Büyük şehirlere artan göç, kalabalık yaşam alanları ve ekonomik dengesizlik insanlar arasındaki gerilimi arttırıyor. İstanbul, Ankara, İzmir gibi metropollerde suç oranı kırsal alanlara göre çok daha yüksek. Toplumun farklı kesimleri, farklı kültürler, farklı beklentiler aynı dar sokaklarda yaşamaya zorlanıyor ve bazen bu farklar trajedilere dönüşüyor. 7. Medya ve sosyal algı. Her gün ekranlarımızda gördüğümüz cinayet haberleri insanların bilinçaltına şiddetin yaygın olduğu fikrini yerleştiriyor. Ama dikkat! Bazı uzmanlara göre sadece cinayetlerin artması değil, onların artık daha görünür hale gelmesi bu artış algısını güçlendiriyor. Yani bazen şiddet gerçekte değil, algıda büyüyor. Ama sonuç değişmiyor. Toplum korkuyor, öfkeleniyor ve giderek daha fazla çözülüyor. Sonuç: Türkiye'de artan cinayetler sadece bireylerin değil, toplumun ruh sağlığının da yansıması. Ekonomik sıkıntı, adaletsizlik, öfke, silahlanma ve değer kaybı. Hepsi aynı zincirin halkaları ve o zincir her kırıldığında bir insan hayatı yok oluyor. Belki de sormamız gereken soru şu: Gerçek suçlu kim? Fail mi yoksa onu bu hale getiren toplum mu? Şiddet bir sonuçtur. Sebebini değiştirmeden sonucu durduramazsın.